Bu hafta 628 tane canlı sınıf açılacak. O sınıflarda 5000'den fazla öğrencimiz gönüllü eğitmenlerinden destek alacak. Ben her konuşmama dolayısıyla gönüllülerimize teşekkür ederek başlarım. Bugün de kendilerine teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bir alkışlayalım kendilerini. İnşallah bu sayede çok daha öğrenciye, çok daha gönüllüye ulaşacağız. Teşekkür etmeyi unuttuğum kişiler varsa affola. Hepimize güzel bir akşam diliyorum. Tekrar Banyan ekibine teşekkür ediyorum. Yeni yılınızı kutluyorum. İyi yıllar diliyorum.